Herkese salamlar dostlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir oyun oynamaya kararlıyam ve bugün sizlerle beraber diyak bile bir dene önümüzde bir tane bir maşın var ve bugün sizlerle beraber diyak böyle bir maşın oyunu vardı diye bu böyle görüyoruz gibi bir tane burada ele bir şey maşını bir bir şey var şimdi biz maşınımızı geliştirip geliştirip yollarda biraz sürmeye çalışıyor ama bu önümüzde de kaplar var ha Məsələn bu mavi qaplar e, deyək ki, maşını gətirdiii bizə. Ya mə qırmızı qaplar alacağısaz, qırmızı qaplar da maşımızın dəyərini düşür və belə də yenə xurda olur. İndi maşın oyun oyunumuza başlayaq. Amma abunə ol, like atmadı unutmayın ki bu video oyununda davamını çəkə bilim. İndi istəyisə olsa başa mə reklam gəldi. En zaman kaybetmeden oyunumuza başlayalım indi cırağ Bak indi. Baba maşınımız çok challenge oldu. Bak var oldu. Yüz baba. Direkt hemen verip M4. Oba bak bak. Oyun cüncelatta. Diyak için bir de çocuğun oynamamış ama oyun halbiden cüncelatiydi. Böyle bir şey değil o mesela. Hedim bu maşını satak yoksa garajımıza koyak. Yəni mən bunu qarşıma qoymaq istəyirəm. Qoyaq qarajımıza bu maşını. Burada da şey yoxdur. Qarajımıza hardan girirdox bu oyunda? Allah, bir də çuqun oynamamışam. Desən, yadımdan çıxdı, amma nətar, mən nətarçı nə rəssiyim qarağa. Ben bu oyunu hiç o gün oynamamışım diye garajıma da giremem ben <laughs> onu Ooba taçer değişmezse var valla ben bu oyunu bir hafta <laughs> önce oynamıştım ama Hani garajımın yerini tapamadım <laughs> <laughs> ya gafse Niye böyle, niye böyle olsun ki Ooba cip oldu kaşey Biliyooz <laughs> cipten oldu oyun, maşın Şimdi bunu da, bunu da garajımıza koyuluk çünkü istediğimiz maşınlardan bir azını garajımıza qoyum amma mən hələ də garaja mürəmmürəm mən nətaj gəlim garaja vallahi bilə garajın yerini tapam mən oyun deyək ki əlaşə baxarlarsa güncellerlər də amma Qarajın yerini tapa bilmədim nəhayət. Sizin mə bu ayaq oyunu oynayanlar rəyə yaza bilən qarajın yeri sizdirsaz, o qaraj yerini taparam indi. İki sər maşın moddu amma baxa bilmirəm qarajıma. Sonradan olar bəlkə də. Hadi biz başlayaq indi yenə xurd. Yenə xurdxaşıl maşını yox ya. Baqda irəlidə bayraqlar var. Mən bunu seçirəm. Nola bax. Bir də nə Porsche oldu maşınımız. Bir araç etmek istiyorum hemen orada neler var. Bunu da garajımıza koyduk sonra. Bunu da garajımıza koyak şimdi. Hey! Beklamdan sonra ma maşımızı değiştireceğim. Hey! Ha? sonunda garajımıza gəldik. İndi 3 dən maşınımız var. Biri BMW, bu Jeep. Buyur dedilər. Hə, birisi bu Porsche idi. Burada da maşlarımıza paqirlə yerlərimiz var. Məsələn, bura pullar versəm bu qarajlar bitməxçi bizim olar amma yaxında bu oyunda da full maşınlarımız olacaq. Yəni mən evə nə qədər maşın var idi amma işin ucunda heç indi görə bilmirəm ki, heç bir pulumuz yoxdur bizim. Yani bir gün olsun ee, sizlerle beraber bu oyunda, ne tabi bunu alarak bu ekip nerede? Ha bak garajımız geri açıldı, bundan sonra pon garajı ödeyebileceğim, İndi başlıyor. <laughs> Buradan pulları toplayabilirim arada. Kırmızı olsun başında. 256 metre ve maşınımız bilinen pokoyn oldu burada buraya geldim aa maşını garaja koymak istiyorum hadi bu, bunu da garaja koyak görək oldu mu valla bu maşın da garajımızdadır 96k pulumuz var yani 9600 pulumuz var devam ediyor indi bu oyunu severse olsa çekin yok devamı yorumlarda yazın 153 k jeep jeep 253 k mini Cooper 576k ve aa tam da az kalmıştı ben mini Cooper ya yani bu maşını satak yoksa garaja koyak satsa çok geçe pulumuz oluyor ama ben bunu bunu da garaja koyak da ne olsun ki biraz birazcık maşlarımız olsun son reklamdan indi yenə de bu al level 6 deyəm bu oyunun bir de növü var yani CS olsun növündən başlaya bilərəm amma ha, <laughs> bir dəqiqə dayan yenə gir bu oyuna bir də bu oyunu, oyunu yükləmək olsa bu adam baxıb yüklə edə ama yine sizlərdə bu oyunun reklamdaca kaldı qaldı dur də qalsa nə olacaq i̇şte yaxında zaten oyunu Aslında ben bir gün bitirmiştim ama O, yeminən, bu qattımız eksiydi. Bir də bu qat deyək, çox çətinləyirik. Bir. Hadi bir də başlayaq. 900 ka, 850 ka, 1060. Dur, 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 dur. 400 ka. Bir də nə porşu oldu. Çox lağan. Bax, burada kaplamalar var. A, bax, cihazmış oldu. Mən bunu seçirəm. Bax, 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 çək, çək, çək. X5 şibi biraz çox pul qazancı. Mən bu benzin də nədir? Bilmirəm amma Mənim tam başa düşmədim. Bunu da garajımıza koyaq. Çünkü ilk kaplamamızdı bu da bizim. Ona göre bu da garaja durabilir. Devam edelim. 1-4 metr değil mi? Sağır bu defa da de bu. 1 mi? Ay dayan ay nasıl? 932. 1 oldu. Ve maşınımız Porsche Cayenne oldu. Demirəm Farklı, farklı maşınlar olsa Bəzisini satacağım Yox ama eğer Geçen maşına gəlsə onları qajda satayım Buna görə bunu da qarajda saxlayıram Yani ki bu da qarajımızda dursun bizim Yani bu oyunu Çox sevdim mən Yani eğer sizler de sevsiniz Amin olar ha bu oyunu çək At saat Bu oyun da gələ də bilər Yani bu çox da qajan oyunlar Sevdim 2 metr deyim indi görüm bir üstüne ay öyle ne kadar sana 106 mı o maşına bak o <laughs> yani ben o şeye boyadım ne oluyor? kırmızı kaplar çık önüme abi ham maşın nede <laughs> ne geçe maşın oldu bu oba çok geçenci oldu yani ben ben bu maşını Mecbur garaja koyacağım çünkü bu en sevimli maşınımızdan biri oldu. En sevdiği maçımızdan birisi bu. Ha, şimdi başlayalım. Şimdi pulumu bu, bu şeyleri çünkü bu maçımı değiştirip ben, ben on ya bu başlamak istemiyorum. Ne kadar değiştirmek Bir böyle şey değil mi? 700 dotka. de M4'e Gene cip var. İnşallah ama ben bu cipi... Bak bir üç müydü dayanın ne no, ay dostlar bunu satacağım çünkü eni maşınımız var ama uzun süre bu maşını satıram cah neşe verecek bize burada videoyu bakıp alabilirsiniz ama ben dayan ben neşe otuz bin kaptım on sekiz pulumuz oldu yine tam okuyan bir numarasını değiş mi alçılık maşınıma peşe hadi 5 içimi 5. Me bax Karim vacəm. Dayan, dayan. Ay, hə, indi mən onu niyə bilə bilə seçdim? O bax. Rahat yaşılması varam. 5 2-ni. Hə, belə bir cip gəldi. Bu cipi qarajımıza qoyuram çünki əvvəllər bu maşın mə o qədər qabağıma çıxmışdı ki. Yəni siz də bucağırsaz, həqiqətən də şəkat dışarısı amma mən bu maşını nə qədər sağalmışdı mən buna görə yenə də yanımda saxlayacağam bu maşını garajımızdaca dursun Ya mm habe -hmm. e, ich zwar da bu reklamlar gəlir amma sən mən videonu kəsa bilmirəm də kəsincə ammasa bu reklamlar keçsin də amma bu reklamı mən nə edəcəyəm ki Hı, Bunu öyrənməmişəm bəlkə amma bunu da bir öyrənməyim mən garajıma bir də nə baxa bilərəm görüm garajımızda baxı bax garajımızda e, bax, 1 6, 7, 9 tane maşımız var. Hani ben o telefondan daha açsam var ha. Hayden daha açtığımı saz. bir bilsaz. Bir de orada açım aşağıdan bir tane selden ceyir. <laughs> Bu evde mi verelim şimdi çekmişti de. Ha bak burada da normalde maşını tekerini değiştirebilirsiniz. Bu da maşını öz modifiyeti. Mesela burada böyle bir şey var da. 5 mi değil 5 mi değil mesela Bunlardan birisini alsaq bu maşınıdan ataxa bilərik. Mən indi bir dənəsini satın aldım. Bunlarda təkərlər. Ya da bunlara xəşəmiyim. Bax burada məsələn video birisi var. I know that bu reklamlar gəlməsin abicə də bir nə olar. Hə. Təkərimizi seçəmək oldu. Maşımıza qayıtsa bu təkərləri taxıl taxılmış oldu desən. İndi eşin ucunda belə bir şey vardı. Yenə biz davam eləyək. Hava məsəlinə də o vaxt bu köşəyə, Artur. 36 m, dayan. 32 m. Uf, bax cip. Hə, ay, hadi. hadi 45 m, 45 m deyir, dayan. Bax bu. Ha, bax bu maşın. Bu maşını da Eh mm -hmm. mən qarışıb da saxlayacağam. Ha, bəyinsindən artı bilmirəm. Ha, indi mə bunu bunu da qarışıma qoyamam deyəsən, şərh var elətdi mənim bildiyim qədər. Məndə bence bu şərh var elətdi. Amma şununla 3 litrlə səbəniyəm. 3 litr, 3 kitab 290 tikə. İstifadə prokoddu. Amma pisə də bu qatdığımız da olacaq. Yəni aba burada görən nə qədər qaplar var? 95 milyon deyir dayan. 750 30k 95 mi dayan. 11 mı baba neçek qapı açıldı, bax. 155 mı deyəcəm mən. Gəl. O maşına bax, bax. O oh. ya yeah, Pagani. Vallah, niyə bizim yenə bir dənə Pagani-miz olsun istəyirsənsə. A, vallahi mən bu, vallahi bunu satdım, getdi. Satdım bunu da. Ne şey qazanacam indi. İşə gedir. Uydu. 3 litr səbəniyə, 2 kök üç dənəyə, 2. İyə ona bilmirəm, pulumuza baxın. 299 rubl. İstifadəyirəm promo kod B. Ay gedə nə oldu? Vallahda, vallahda bu qədər pulumuz oldu bizim. Bunu biraz xərclədim. Bir və maşınımızı dəyişdirdim. Bununla başlayaq. Oy, bununla başlayırıq da. 1.4 və məsələn 7000 rubl açıq. 795k 865k 714 B1 12m deyir 12000 girişimi Yenə bu sarı Porsche gəldi və mən bunu yenə də satıram. Bunu da saxsın, satdım, getsin. Hə, hmm, bunu bunu da satırıq. İstiyorsa olsa devam ediyor, istemiyorsa olsa da video. Bir tane de yaxşı oynayıp sonra da bitiricek. <laughs> bak 4, 4 challenge geldi bak. Subarımız oldu. Ben yine de almayacağım hiçbir kapını. Ama bak burada bir bayraklar var dayan. O <laughs> bu Lamborghini. Ben bu Lamborghini'ni garajımıza koyuram. Görme ne şeydi Lamborghini'miz var. Gel şey. Ona ben bunu Garajda da Ve gelen defadan da devam edicek oyunumuza. Bir sonraki videomuzda e, ki, e, mahallemiz olacak. Yani bu, bu garajları açacağım. Burada maşınlarımızı koyacağım. Yani istisi olsa hadi ya da, ya da ben ikinci iki bölümünde diyeceğim Bir sonraki videomuzda da bu bütün garajları açacağım. İkincisi de orada bir tane... Orada da kulübemiz olacak. Yani orada da it koyma yerimiz olacak. O da olar bir gün. Burada da garajlarımız var. İleride da garajlarımız var. Yani bunların hamısı bir sonraki bölümünde açacağım. Bak burada mesela scooterimiz var. Ne ki bu scooter scooterle. Mesela bu bir sonraki bölümde bununla da gelirsiniz. Eğer rah size rahat dövse bu. Siz mecbur scooterle gelirsiniz. Bu en rahat da şeydir. Hey mesela kamyaya başladı. Neyse daha bilmiyorum. Neyse dostlar sağ olun. Salamat kalın şimdi.